Şimdi sayı problemlerinin temelinde ne yatıyor biliyor musun? Sana verdiği sözel ifadeyi cebirsel ifadeye yani matematiksel ifadeye yani denkleme dönüştürmen gerekiyor. En temelim bu. Eğer dönüştüremezsen naneyi yersin. En basit temeli şöyle başlıyorum. Adım adım. Bir sayının diyor. Bilmiyorum. Sayım x oldu. 2 fazlası diyorsa x'e al abi diyor. 2'yi ekle diyor. Bir sayının sayım yine x. 5 eksiği diyorsa x'ten al diyor 5'i çıkar. Bir sayının bilmiyorum x 4 katı diyorsa x'in 4 katını al diyor. Devam. Bir sayının yani x'in 3 katının yani 3x'in artık neyini alıyormuşum? 7 eksiğini. 3x'ten 7'yi çıkar diyor. Bir sayının yani x'in 6 fazlasının ilk önce buna dikkat et. X'in 6 fazlasını aldın. Sonra bunun 5 katını alıyorsan artık ifaden bir terimden daha fazla terime dönüşüyorsa paranteze alman gerekir. Çarpı 5'e ekliyorsun. Bir sayının yarısı. Yarısı ne demekti? 2'ye böl demekti. X al 2'ye böl diyor. Bir sayının yani x'in 3'te 2'si ne demek? Aslında 2 bölü 3'ü demek. X'in 2 bölü 3'ünü nasıl alıyordum? Çarpıyordum. 2 çarpı x bölü 3'ten 2x bölü 3. Bunun 4 eksini alıyormuşum. Eksi 4. Bir sayının 2 fazlasının yani x'in 2 fazlası x artı 2. Bunun 5'te 3'ünü yani 3 bölü 5'ini alacaksam birden fazla terimim olduğunda ne yapıyordum? Parantez alıyordum. Çarpı 3 bölü 5'tir diyorum. Banko soru. Bir sayının 3 eksiğinin yani x'in 3 eksiğini almışım birden fazla 6'da 5'i demek 5 bölü 6'sıydı. Parantezi al. 5 bölü 6 ile çarp. En sonunda 9 fazlası yani 9 ekle demiş. Bitirelim burada.